Bir şey dikkatimi çekiyor. Şimdi siz diyorsunuz ki önceliğimiz ucube sistemi değiştirmek.
Evet.
Bu diğer muhalefet partilerinin de hep
Hı hı. Evet.
öncelikli söylemi. Burada şöyle bir şey yok mu? Yani bu aynı zamanda seçmeni biraz böyle hani kararsızlığa iten bir şey.
Yok.
Şundan dolayı şöyle Meral Hanım, yanlış anlıyorsam lütfen hani bunu düzeltin.
Hayır. Gitmez. Estağfurullah.
Şimdi önceliğimiz diyorsunuz ki bu ucube sistemden kurtulmak. Ama Türkiye'nin bir enflasyon sorunu var. 10 milyonu aşan bir işsizlik sorunu var.
Ama o ikisi beraber.
Kurumlar çöktü.
Beraber.
Merkez Bankası'nın geldiği durum ortada. Şimdi yargı sorunu var. Yoksulluk sorunu var. Bütün bunlar ortadayken nasıl öncelikli sorunu sizin bu ucube sistemin değişmesi?
Hayır yok, ben Cumhurbaşkanı adaylığı üzerinden bunu tanımladım.
Hı hı.
Cumhurbaşkanının kim olacağından ziyade bu sistemi nasıl değiştireceğiz önceliğimiz.
Hı hı. Hı hı. Yok, muhalefetin böyle bir şey var ya.
Şimdi bakın, değil öyle değil.
Bu şimdi yani siz hı hı.
Şimdi ekonomi dediğiniz şey şu. Şimdi iki tarif vardır.
Hı hı.
Yani demokrasi, hukukun üstünlüğü, adalet güveni sağlar, güven de ekonominin patronudur.
Hı hı.
Durmuş Bey'e ben ekonomiyle ilgili bir soru sorduğumda onun, evet Durmuş Yılmaz'ın söylediği bir söz, ben de onu %100 inanıyorum.
Durmuş Yılmaz.
Yerli yatırımcı için de, yabancı yatırımcı için de bu lazım. Dakikada bir kafanıza göre vergi sistemini değiştirirseniz yatırım yapamayız. Bizim sadece dışarıdan yatırımcının dışında yerli yatırımcımız da yatırım yapmıyor.
Hı hı.
Şimdi bir, elbette ekonomi en önemlisi. Ama zaten ekonomi bu derece dibe vurmasının sebebi bu ucube sistem. Şimdi alınan, yani dakika başı kafa karıştıran şeyler. Türkiye'nin potansiyeli var, imkanları var. Bir kere moral bozukluğunun önüne geçmemiz lazım. Türkiye'de israf, yolsuzluk, rüşvet, kayırmaca ve liyakatsizliğin getirdiği bir durum var. Kurumların çöktüğü bir durum var. Şu anda kurumların tamamı, siz şimdi ne dediğimi bileceksiniz.
Hı hı.
Yani biz dışlayıcı kurumlar haline döndürdük. Bu arkadaşlar döndürdüler.
Hı hı.
Evet, Daron Acemoğlu
Daron Acemoğlu'ndan
Daron Acemoğlu.
söyledi.
bahsediyorsunuz.
Şimdi kapsayıcı kurum haline döndüğü dakikadan itibaren ne pozitif döngüye geçeceğiz biz.
Kurumlar.
Şu anda negatif döngüdeyiz.
Yani daha net sorayım şöyle.
Ya 5 dakikada olacak iş.
Evet, şunu yani mesela seçim oldu bu pazar.
Bakın çok samimi söylüyorum bunu.
Millet İttifakı, işte Cumhur İttifakı kazandı, Millet İttifakı seçimi kazandı. Hadi hemen bir yıl içerisinde bu sistemi değiştiriyoruz mu diyeceksiniz? Yoksa öncelikli olarak enflasyon, işsizlik sorunu, kurumlar, ekonomi halledilecek sonra mı? Yani vatandaşın sorunu mu?
Şimdi bakın bunların hepsi bir arada geçer diyorum.
Tamam.
Sebebi şu.
Şimdi siz ha şuna karşı yani bu netlikte söyleyeyim, eğer bu soruluyorsa işte en az bir 5 yıl bu kişinin kalması lazım.
Hı hı.
Bu sonsuz yetkileri kullanıp bu işi düzeltmesi lazım.
Hı hı.
Hayır.
Bunu soruyorum.
İşte hayır, böyle bir durum yok. O sonsuz yetkilere hayır. Ekonomiyi onlarla düzeltemezsiniz. Kurumlarınızı düzelteceksiniz. Siz yani kurumsal sistemi oluşturmadığınızda, o kurumları kapsayıcı hale yani getirmediğinizde, pozitif döngüye ülkenizi getirmediğinizde bunların tamamını hukukla yapacaksınız, tamamını adaletle yapacaksınız, demokrasiyle yapacaksınız, güven vererek yapacaksınız. Yani seçtik kişi bir yılın sonunda ya bu bakın siz aklı başında bir insansınız. O bu yetkilerle sizi oraya oturtturalım. Bir sene sonra kafayı yersiniz kardeşim. Bu netlikte söylüyorum. Biz aynı manyaklığı yani bunu yaptıramayız. Hayır, ben orada yokum. Böyle bir şey yok. Çünkü yani biz o kararnamelerle bu işi düzelteceğiz diye bir mantık yanlış. Biz hukukla, adaletle X, Y, Z kişilerinin yanlışlığını ben siyasi olarak çözemem. Onu hukuk çözecek. Bunu adalet çözecek. Ama nasıl? Korkusuz, bağımsız, tarafsız yargı çözecek. Neyse bu. İsrafı keseceksiniz. Mesela neymiş efendim? İtibardan tasarruf olmazmış. Şimdi Türkiye'nin
Hı hı.
Aslında tasarruf ederek itibar kazanırsın.
son dış politikadaki şu 2 günlük hamlenin yani Türkiye'ye kaybettirdiği itibarı bir düşünün. Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla şunu söylüyorum. İlgili kişi X, Y, Z fark etmez. Olduktan sonra yürütme kendi içinde ekonomisini vesairesini elbette yapacak.
Hı hı.
Yani düzenleyecek. Zaten bu sistem üzerinde muhtemelen ekonomik programlarımız, program demeyeyim, projelerimiz ortaklaşacak. 100 günde ne yapılacak, 200 günde ne yapılacak, 300 günde biz çalışıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi de diğer siyasi partiler de çalışıyor. Bunu ya bir koalisyon gibi düşünün. Bunlar ortaklaşacak. Yani bir metin olarak ortaya çıkar. Orada bir sorunumuz yok ama prensipte bir yanlışlık olmasın, bir kayma olmasın. Esas mesele yani o kişinin elindeki o sonsuz yetkiyle iş düzeltmesi, hayır. Kuralla, hukukla, adaletle, demokrasiyle.
Evet.
Evet.
Sayın Akşener, biraz önce işte 27 yıllık politikadayım dediniz.
Evet.
Bu 27 yıl içinde neler yaşadık?
Hem de neler.
Yolsuzluk, liyakatsizlik hiç bu kadar oldu mu?
Hayır. Hayır.
Yolsuzluktan da bahsettiniz çünkü onun için soruyorum.
Hayır. Hayır. Bakın öyle bir şey gördüm ki çok üzgünüm.
Ben sizi ilk defa, siz hatırlamazsınız, 1984'te görmüştüm. Anlattıklarınızı dinlemiştim. Yani İzmit'ten İstanbul'a gelmiştim.
Evet.
Şimdi o günlerdeki Taha Akyol'un hayata bakışını hatırlıyorum. Yok, çok özür dilerim, 84 değil. Kaçta çıktınız hapisten siz?
82 sonunda çıktım.
O zaman 84.
82 Aralık, evet.
O zaman 84. Yani bu şeyde bir yere gelmiştik.
Evet.
Siz konuşmacıydınız. Aydınlar Hoca olarak gelmiştik. Şimdi hapis yatmış, eziyet görmüş bir Taha Akyol'un hayata bakışındaki umudu hatırlıyorum. Bize geçirdiğiniz.
Teşekkür ederim.
Hayır. Türkiye, şimdi soru sordunuz. Şimdi bugün bakın hapis yatmış ama ülkesinin geleceğiyle ilgili işte Özal'ın rahmetlinin öne çıktığı dönemler, yani evet işte yani hayallerin canlandığı bir dönem ve orada yani olacak denilen bir dönem, yani askeri şey gelmiş gitmiş hesap edin ya.
Rahmetli Özal'ın Türkiye'de umutlar uyandırdığı bir dönem.
Yani eziyet görmüşler, işkence görmüşler ama bugün ben yani ne görüyorum? Böyle bir umutsuzluk bir gençte görmedim. Abisi MHP il başkanı olmuş, lisede öğretmen bir kadındım ben, bir genç kızdım. Babam devlet memuruydu. İzmit Devlet Hastanesi'nin muhasebe müdürüydü. Sorumlu saymanıydı. Biz ikimiz de görevlerimize devam ettik. İftiraya uğramadık. Askeri yönetimden bahsediyorum. Şimdi bu kadar yani yanlışlıklara rağmen. Şimdi biz neyi görüyoruz bugün? Bugün çökülmedik kurum yok. Asıl vahim olanı bu. Şurada eğer yolsuzluk yapmaya müsait bir alan varsa oraya gidip çöküyorlar. Neler kirlendi? Kurumlar kirlendi. Neler kirlendi? Vakıflar kirlendi. Neler kirlendi? Beytülmal anlayışı kirlendi. Neler kirlendi? Şimdi dolayısıyla benim yani aktif siyasi hayatım 27 yıl ama sizleri takibim, abimin, ailemin istemi, hepsinin üzerinden baktığım zaman yani ben demek ki 16 yaşından beri sizleri takip eden, siyaseti bir şekilde gören, anlamaya çalışan bir insanım.
Rahmetli Nihat Bey.
Yani daha eski, böyle bir şey hiçbir zaman rastlamadım.
Bir izleyicimiz diyor ki hiç mi umut yok o halde diyor.
Hayır, çok umut var. Çok umut var. Çok umut var. Olur mu öyle şey?
Çok umut var. Yani bu ülkenin potansiyeli var. Bu gençler şimdi bana diyorlar ki ben İstanbul yurt dışına nasıl gidebilirim? Mezun olan üniversiteler açıldı. Mezun olan genç iş bulacağından şüpheli. Yani ümitsiz. Üreten mesela gidiyorsunuz, çiftçi diyor ki benim diyor şeyime ürettiğim mala 1 lira geliyor. Mesela zeytin için söylendi. Yeni Bursa'ya gittim ben, Orhan Gazi'ye. 1 lira diyor zeytine şey geliyor. Satışta zam geliyor senede. Gübresi, ilacı gübresinin artışı %140, %150. Şimdi ben ne yapayım diyor. Yani zeytini mi keseyim? Şimdi üreten sanayici benzeri ya bir sürü şey. Bu bir zihniyet tercihi. Betonsuz olmaz ama yani inşaatsız olmaz ama sadece inşaata yönelik bir tercih yapıldı. Ona yönelik gidildi, gelindi. Paranın en bol olduğu zamanlar harcandı. Yani çakıldı her şeye. Sonuç itibariyle halbuki üretime, istihdama, teknolojiye yatırımlar yapılmış olsaydı bambaşka bir Türkiye ile karşı karşıya kalacaktık. Demokrasi ve hukukun üstünlüğü, adalet sağlanma daha da iyileştirerek devam etmiş olsaydı yerli ve yabancı yatırımcı yatırım yapmaya devam edecekti falan filan. Ama tekrar söylüyorum o şey için, izleyicimiz için kesinlikle umutsuz olma gerek yok. Bütün bunlar çok hızlı değişir. Tamamen iradeyle alakalı bir şey.
Evet.
O kadar ilginç ki yani Merkez Bankası'nın genel müdürleri, sadece başkanı da değil, genel müdürlerini falan da canlar istediği zaman değiştiriyorlar. Ama hala Merkez Bankası'nın içinde son derece derli, toplu, düzgün bürokrat var.
Tabii.
Bu ülkenin bürokratı yerinde duruyor.
Tabii.
Bu ülkenin insanları da yerinde duruyor. Bir de bütün bunlara baktığınız zaman bu sistem, yani bir sistem düzenlemesi yapmak zorundayız biz. İnsanın ağzına bırakıldığı zaman olmadığını anladık.
Evet.
Asıl mesele bu. Yani şimdi hukukçu tabi, yani şimdi kuvvetler ayrılığı olmadığı zaman bu dediklerimizi yapabilir miyiz? Denge ve denetleme olmadığı zaman bunu yapabilir miyiz? Yani Amerika'da başkanlık sistemi var. Başkanlık sistemin bu bizdeki haline gelmemesi, Afrika'dakilerin haline gelmemesi, Amerika'da, Kuzey Amerika, Güney Amerika'dakilerin haline gelmemesi için, diktatörlüklere dönmemesi için inanılmaz bir denge ve denetleme mekanizması var. Şimdi bizimki kendine özgü denilen bir tuhaf iş. Yani bana denildi ki doğru mu bilmiyorum. 32 bin günlük imza atması gerekiyormuş o başkanın. Orada oturan şahıs. İnsan,
Evet.
Buyurun Taha Bey.
Sayın Akşener havaalanına gidecek.
evet.
Peki, evet, son bir soru soralım. Siz lütfen buyurun.
Son bir soru olarak Benim bir kaygımı ifade etmek üzere sorayım. Biraz önce dediniz ki öyle bir yoğun psikolojiydi ki rasyonellik falan kalmadı. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin karşılıklı rekabet içerisinde gitmesini. Yarın öyle bir yoğun duygusal fırtına ki Millet İttifakı'nda rasyonelite kalmamış diye bir endişeniz var mı?
Yok.
Neden yok?
İşte çünkü şimdi bak ben anlamaya yönelik gayret ediyorum her şeyi anlama.
Yani psikoloji okuyan bir insan olarak olmasını, endişeli olmalısınız.
Çünkü mesela yani niçin açıkladım bu netlikte ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Yani top benim önüme top gelebilirdi diye bir beklentim olabilir.
O rekabet olmasın diye.
Beklenti haline döndüğünüz zaman işte o benzin taşıyorsun. Halbuki aklın, gerçekliğin önde olması gereken bir noktadayız. Onun için öncelik sıralar.
CHP'nin de böyle davranacağına inanıyorsunuz demek.
İnanıyorum.
Güveniyorsunuz.
Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir yönü var.
Evet.
Bugüne kadar bizi yanıltmayan bir yönü var. Kendisiyle ilgili yani CHP'ye yönelik ön yargıları düzeltmeye çok da büyük gayret sarf etti.
Büyük gayret sarf ediyor, doğru.
Bu konuda da çok gayretli. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi ile bizim aramızda şöyle bir fark var. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir parti. Yani Cumhuriyeti kurmuş, kurulları var, kural, yani birçok şeyi var.
Tek parti geleneği var.
Büyük bir insan unsuru var ve sabit, yani ne yapılırsa yapılsın yerinde duran da bir seçmeni var.
Evet.
Ben genellikle bu tür şeyleri şirketler üzerinden <laughs> tanımlarım. Biz bir startup'ız. Biz tabii seçmen oluşturan, şirket gibi söylersek müşterisini oluşturan, pazarını oluşturan, dolayısıyla genişlemeye yönelik imkanları olan, daha enerjik, daha hızlı, daha rekabete uyum sağlayan bir siyasi organizasyonuz.
Başlangıç. O enerji pazar günü görüldü. Yağmurun altında, evet.
Şimdi dolayısıyla
Hakikaten görüldü.
Evet, değil mi?
aslında bu, yani ne diyebiliriz? Tabii biz büyümeye de müsaitiz. Hatta öyle bir startup'ız ki biz, bizim melek yatırımcımız milletimiz. Bize yatırım yapan da olmadı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin o kurumsalı onu biraz aşağı çekiyor. Hareketlerini kısıtlıyor vesaire vesaire. Yani şuraya açıldığı zaman oradakini kaybetmek gibi, yani o seçmeni. Şimdi büyük bir şirket düşünün. General Electric'le Facebook'u düşünün.
Genel Elektriğin sabit müşterisini kırmamak için açılamayacağı alanlar var. Orası Cumhuriyet Halk Partisi.
Siz Facebook.
Biz Facebook'uz. <laughs> Yani dolayısıyla bizim açılabileceğimiz alanımız daha geniş. Çünkü kendimiz oluşturuyoruz o pazarı, o seçmen sistematiğini. O nedenle aslında bu enerjiyle bu kurumsal birbirine şüphelenmeden yan yana geldiğinde, masanın altından birbirine tekme atmadığı takdirde sizlerin endişesine hiç mahal yok. Çünkü bir de biz mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenine odaklı değiliz. Çünkü havuzda bir seçmen var.
Kim o seçmen havuzdaki?
Hayır, yani muhalif seçmen.
Sizin odaklandığınız?
Hayır, muhalif seçmen var havuzda.
Evet.
Biz orada yer değiştirmeye yönelik bir hedefimiz yok bizim. Biz AK Parti'den, Cumhur İttifakı'nın tüm bileşenlerinden kopan bir seçmen kitlesi var. Bu seçmen kitlesine biz yöneldik. Yani o seçmen kitlesi Sayın Bekir Ağırdır'ın tanımıyla elinde bavulu bekliyor. Bu bavulu elindeki seçmenin bizi tercih etmesini, tabii bizi tercih etmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Hangi trene bineyim?
Yolumuz bu. Dolayısıyla mesela bakın iki koalisyon çok başarılı olmuştur Türkiye'de. SHP ile DYP'nin SP ile yaptığı koalisyon, İnönü'nün yaptığı koalisyon, sonra da Refah Yol.
Rahmetli Demirel'le rahmetli İnönü'nün.
Ben Refah Yol'un bakanıydım. Yani evet öyle bir, yani o 28 Şubat devreye girmemiş olsaydı o havuz sistemiyle ekonomi düzeliyordu.
28 Şubat.
Tarihin en yüksek memur zammını biz verdik o zaman. Polislerimize %18'lik ek bir defaten zam yapıldı. Hala onu alıyorlar. Emeklilere en büyük zam o zaman yapıldı. Şimdi 1500 liralık emekli maaşı var. 1900 liralık emekli maaşı var. 2200 liralık emekli maaşı var. 2800 liralık bir de 2600 lira. Yani 5 ayrı emekli maaşı. 1500 lira emekli maaşıyla kim geçinebilir? Tabii.
Hiç mümkün değil tabii.
Evet.
Elif Hanım geçebilir mi?
Geçinemez.
Şimdi ya getirin asgari ücrete tamamını. Bu SSK ve şey emeklilerinden bahsediyorum. Bağkur emeklilerinden bahsediyorum. Korkunç. Şimdi ama niye bu başarıydı? İki partinin de seçmen koridoru ayrıydı. O manada rekabet etmedik.
Birbirlerinin rakibi değiller demek.
Masanın altında tekmeleşmedik biz o zaman. Şimdi şeyde ise ana yol niye devam edemedi? Aynı koridordan beslendiğimiz için herkes birbirine tekme attı. Onun için olmadı.
Bu çok doğru bir analiz, evet.
Dolayısıyla yani biz bu iki benim tarifle çok şeyi başaracağız.
Evet. Sağlam diyorsunuz Millet İttifakı.
Evet, evet.
Evet.
Ya şimdi izleyicilerden de böyle işte şey söylüyorlar ama ben burada soru göremedim.
Toplayalım.
Gördüğüm soruları da dile getirdim. Merkez Bankası'nı böyle hani Cumhurbaşkanlığı sistemine çok hani böyle hani şey adaylık, sistem değişikliği falan kilitlendik. Bu Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararı işte hani bugün de kamu bankaları indirime gitti. Dolar aldı başını gidiyor. Çok kısaca böyle bir çok hızlıca.
Çok hızlıca söyleyeyim. Şimdi bizim bu faizi indirip doları yükselttiğiniz zaman ihracatla para kazanacağınızı düşünürsünüz. Yani bu kur rekabeti denir.
Hı hı. Hı hı.
Fakat maalesef bizim, keşke öyle olmasa, ihracatımızın önemli bir oranı ithalata bağımlı olduğu için buradan bir kar elde etmek mümkün değil.
Hı hı.
İkincisi ucuz kur yükseldiği zaman ucuz işçilik öne çıkar. Yani sizin hedefiniz Pakistan, Bangladeş gibi, Hindistan gibi yerler olur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu da size hiçbir şey getirmez. Halbuki doğru dürüst bir ekonomik mantıkla siz sisteminizi kurduğunuzda, yani faiz, sebep, enflasyon, sonuç gibi bir Nobel'lik kanaatinizi kenara koyduğunuz zaman, daha rasyonel, daha akılcı davrandığınızda sizin hedefiniz teknoloji üreten, katma değer üreten bir istihdam anlayışı ve üretim anlayışı, buna tarım da dahil olduğu zaman Avrupa Birliği ülkeleriyle, hadi oraya daha gelmedik ama Bulgaristan, Romanya, Polonya gibi ülkeleri birinci etapta geçersiniz.
Hı hı. Nobel'lik dediniz. Demek ki güzel bir tez yani ben bunu anladım. <laughs> Bir de izleyicilerimiz diyor ki seçim bekliyor musunuz? Benim de mesela muhalefet partileri artık erken seçim olsun diye yani bu seçim şeyine asılmıyorlar gibi bir şeyim var.
Yok, biz erken seçim olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bu ekonomi için söylüyoruz.
Hı hı.
Bu derinleşme, yani bu fakirleşme, yoksulluk için söylüyoruz ama ben Sayın Erdoğan'ın seçmenden de koptuğunu gördüğüm için seçime yönelik ne yapacağını öngöremiyorum.
Hı. Evet.
Asıl mesele o.